Bu serideki bilgiler için bin dokuz yüz doksan dörtte ortaya çıkmış olan İngilizce raporun Türkçe tercümesinden yararlanılmıştır. Dördüncü bölümde evrensel doğaüstü bağlamlar elektronik yoluyla gerçekleştirilecek. Bu aşama üç farklı yönlere ayrılmakta. İlk olarak insanoğlu dünya dışı bir uzaylı ırkının ülkelerinin, büyük şehirlerinin saldırısına uğrayacağına dair aldatılacak ve bu yolla tüm ülkelerin nükleer silahlarıyla karşı gelmesi için hepsi provoke edilecek. Tüm nükleer silahlar ateşlendikten sonra Birleşmiş Milletler Senatosu ateşlemeden kısa bir süre sonra ülkelere füzelerini imha etmeleri için çağrı yapacak ve saldırının olmadığını açıklayacak. Peki Birleşmiş Milletler Senatosu saldırı olmadığını nereden bilmiş olacak? Sahneyi kendi kurdukları için. İkinci olarak Hristiyanlar. İncil'e göre beklenen bir iblisin yaratılacağı katliama karşı gelecek olan dünya dışı bir ırkın kendilerini kurtarmaya geleceklerini inandıracaklar. Olayın amacı tüm yeni dünya düzenine karşı gelebilecek muhaliflerin tek seferde ortadan kaldırılması. Aslında bu olay uzay şovunun başlamasından birkaç saat sonra gerçekleşecek. Üçüncü olarak elektronik ve doğaüstü güçlerden oluşan bir mix yapılacak. Bu sefer de kullanılan dalgalar optik fiberde, T V kablolarında, elektrik ve telefon hatlarında, kısacası her cihazda doğaüstü güçlerin gezmesini sağlayacak. Cihazlardaki çipler zaten bunun için hazır. Bu olayın amacı insanları küresel bir şekilde şeytani ruhlara karşı karşıya getirip düzensizlik ve kaosa neden olmak. İnsanlar bu yüzden psikolojik bunalımlara, intihar dalgalarına ve katliamlara varan düzensizliklere itilecek. Binlerce yıldız gecesinin ardından dünya halkı yeni Mehdi'yi kabul etmek için hazırlanmış olacak. Barış ve düzen ne pahasına olursa olsun yerine oturtulacak. Hatta özgürlüklerin kaybolması pahasına, kitin ve bağımsızlığın yok edilmesi. Dördüncü ayakta kullanılan teknikler eski Sovyetlerin komünizmi kabullendirmek için kullandıklarının aynısı olacak. Aynı teknik Birleşmiş Milletler tarafından yeni dünya dininin ve düzeninin oturması için kullanılacak. Birçok insan bu olayların ne zaman gerçekleşeceğini ve Bin Yıldız Gecesi'nin tarihinin tam olarak nasıl seçileceğini soruyor. Aldığımız birçok raporlara dayalı bilgilere göre sanıyoruz ki tüm bunlar küresel bir ekonomik çöküşün ardından başlayacak. Fakat tam bir ekonomik çöküş değil. Fakat nakit ve plastik paradan kurtulmadan önce oluşturulacak yeni bir ara para birimi Kabullendirecek kadar bir çöküş. Ara para birimi herkesi ellerindeki nakidi bankalara yatırmaya zorlayacak ve bu sayede parası olup da buna ihtiyacı olmayanların bile yeni dünya düzenine karşı herhangi bir ayaklanmayı finanse edebilecek yetilerini kaybedecek. Nakit para sistemi yok olacak. Bu ilk işaretlerden biri. Fakat küresel elektronik para sistemini oturtabilmek için gelecekte parası olacak olanların paralarını sadece elektronik olarak transfer etmelerine izin verilecek. Son yıllara doğru neredeyse herkes elindeki nakitini tümüyle harcamış duruma getirilecek. Herkes sadece sıfır konseyine bağlı olarak yaşamını sürdürebilecek. Bağımsızlığı önlemek için yeni dünya düzeni zaten şimdiden vahşi hayvanlara, kuşlara, balıklara ve benzeri hayvanlara mikroçipler yerleştirdi. Neden? Bu sayede yeni dünya düzenini kabul etmeyenlerin avlanmaları ve hayatta kalmaları engellenecek. Eğer ki buna karşı gelirlerse uydular tarafından takip edilip bulunacaklar veya hapis edilecekler ya da öldürülecekler. Yeni dünya düzeni zaten ülkelerin yasalarını değiştirmekte ve bu sayede herkesi belirli yiyecek ve vitaminlere bağlı bırakmakta. Aynı zamanda dinsel ve psikiyatrik bozuklukları olanlarla ilgili yasalar da değiştirilmekte ve bu sayede sisteme karşı tehdit olabilecek kişilerin kimlikleri tespit edilmekte. Üreme bozukluğu olarak görülenler ölüm kamplarına yollanıp organları alınacak ve en yüksek ödeyenlere satılacak. Öldürülmeyenlerse ya köle gibi çalıştırılacak ya da laboratuvarlarda kobay olarak kullanılacak. Diktatörlüğün amacı gezegendeki herkesi istisnasız kontrol altına almaktır. Bu yüzden herkesi kontrol altında tutabilmek için her yerde izleme kameraları şu an monte edilmiş durumda. bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz ellilerin insanları birbirine yardım edip yaşamlarını kolaylaştırmaya ve üretken bir hayat sürmeye çalışırlardı. Yeni teknoloji sadece insanları izlemek, kontrol altında tutabilmek için geliştirildi. Bu teknoloji belirli bir amaç için geliştirildi ve bu amaç görmezden gelerek ya da farkına varmaktan kaçınarak sadece kurulacak olan yeni dünya düzeni, Antikrist ile gelen yeni dünya dini ve yeni dünya hükümetine bir adım daha yaklaştırmış olacaksınız. Eğer görmezseniz, eğer öğrenmezseniz, eğer anlamazsanız siz ve aileniz, belki de arkadaşlarınız sizler için çoktan hazırlanmış olan ocaklarda yakılmaya yollanacaksınız. Bu ocaklar ve kamplar dünyanın her yerinde sizinle uğraşabilmek için kuruldular. Bu raporu açıklayan Serge Monast ve arkadaşı Açıklamadan birkaç gün sonra kalp krizi geçirmiş bir şekilde ölü bulundular. Anlamak isteyenler için ne kadar ödeme zorunluluğu altında olduğumuzu bir hesaplayın. Vergileriniz, sigortalarınız, faturalarınız. Bugün devlete işiniz düştüğü zaman parmak izi ya da fotoğraf bırakmadan bir işlem yapılabiliyor mu? Arabanızla istediğiniz gibi ticaret yapabiliyor musunuz? İstediğiniz gibi yurt dışına çıkabiliyor musunuz? İstediğiniz yere ev kurabiliyor musunuz? Hadi araziyi aldınız diyelim. Evinizi istediğiniz gibi inşa ettirebiliyor musunuz? Aldığınız yiyeceklerin, özellikle hazır yiyeceklerin nereden geldiğini gerçekten biliyor musunuz? İçtiğiniz suda neler olduğunu biliyor musunuz? Doktorunuzun size verdiği ilaçların sizi gerçekten iyileştirdiğine inanıyor musunuz? Kanserin çaresinin olmadığına hala inanıyor musunuz? Size yapılan aşıların içeriğini biliyor musunuz? Toplumun bir bireyi misiniz yoksa toplumdan bağımsız biri misiniz? Evet arkadaşlar, sizler bu seri hakkında neler düşünüyorsunuz ve yapmamı istediğiniz konular var mı? Lütfen yorumlar bölümünde bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Aydınlıkla kalın, hoşça kalın.